Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Salim Oyun kanalında ve Yaşam kanalındayız. Evet, 5. 4. çekişimiz. Şimdi bakkala yaklaştık. Hesap kitle videosu çekeceğiz. Bu arada Yaşam kanalına abone olmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir de arkadaşlar şey diyeceğim. Ne diyeceğim? <laughs> Yaşam yazınca çıkmıyor. Keşanlı Yaşam falan çıkıyor. Langırt'ta çiğ açıyoruz yazınca ilk video bizimki. Evet, şimdi bakkala doğru gidelim.
Dakikayı biraz uzun tutacağız. Yavaş git. Bakkala o kadar yakınız ki şura. Yavaş git.
Ama gidip yiyeceğiz mi yiyeceğiz bak son parka gideceğiz falan uzun sürer ki zaten.
Tamam.
Hayır.
Şuradan ne işte dur dur bakkala var aç. Bir dakika daha uzun olmaz. Dur dur. Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi elim atacak. Salim çekecek.
Nasıl atacağım?
7 at. Bir tanesini çekecek.
Şunu aldım.
Aldı. Ne çıkacak? İnşallah Beste çıkmaz.
Salim çıksın.
Abi Beste çıktı.
Hadi hadi gel. 5 liralık alışveriş yapıyoruz.
Herkes mi?
Gel evet.
Tamam. Ben ödüyorum.
Hadi gel.
Hadi.
Toplam 5 liralık alışveriş yapıyoruz ve hepsini Beste ödüyor. Hadi.
Herkes 5 lira.
Maskeni tak.
Tamam.
Maskeni tak.
Bunlar ne kadar buradakiler? Hı, tamam, ben bu ikisini alırım. Siz de alın. Niye bir bakıyorsunuz? Alacak mısınız?
Ben almayacağım.
Emin misiniz?
Evet hadi.
Tamam. Öde. Videoyu aç video.
Evet hadi gel.